Sinem Hanım, bu sene Avrupa Güzellik Pazarı'nda en fazla payı Türkiye mi alacak? Böyle bir bilgi verdiniz. Çok dikkatimi çekti.
Şöyle, henüz orada değiliz. Biz Avrupa Güzellik Pazarı'nın yaklaşık %7'si kadarını yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. %7.
Ama şöyle bir araştırmamız var elimizde.
Hı hı.
2022'den 2025'e giderken aslında Avrupa Güzellik Pazarı'na en fazla büyümeyi Türkiye sağlıyor olacak. %16'lık bir payla. Bu da aslında ülkede ne kadar büyük bir güzellik potansiyeli olduğunun göstergesi.
Olduğunu gösteriyor. Çok mu seviyoruz süslenmeyi yoksa bakımımıza çok mu önem veriyoruz?
Şöyle aslında bir çok genç bir nüfusumuz var. İkincisi hızlı dijitalleşiyoruz. Güzelliğe olan ilgi artıyor ve gençler, yani kullanım yaşı güzellikte düşüyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün bunlar ortaklaşa bu büyüme etkisini getiriyor. Diğer taraftan ülkede güzelliğe harcadığımız para 18 euro kişi başı civarlarında.
Hı hı.
Dünya 35 eurolarda, Avrupa 70 eurolardayken hala yani kendimize daha bakımlı olma konusunda gidecek yolumuz var diyebiliriz.
Hı hı.
Tabii ki belirli bir kitle, özellikle kadınlar ve biraz alım gücü yüksek olanlar daha çok ilgi duyarken çok farklı sebeplerden henüz oralarda yeterli harcamayı yapmayıp yeterli ürünleri kullanmayanlar var. Bunun da önümüzdeki dönemde değişeceğini ve gelişeceğini düşünüyoruz.
Hı hı. Bir de yeşil bilimden bahsettiniz.
Hı hı.
Yeşil bilim lafı uzun zamandır kullanılıyor mu yoksa bu yeni bir kavram mı acaba?
Şöyle, yeşil teknolojiler çok bilinen teknolojiler ya da yeşil kimya bildiğimiz bir şey ama yeşil bilim biraz bizim bunu yorumlama şeklimiz gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
4 tane önemli içerikten feyz alıyoruz doğadaki. Proteinler, bakteriler, yosunlar ve mantarlar. Bunlar çok güçlü aslında içerikler güzellik sektörü için. Diğer taraftan 4 tane de teknoloji var. Bir tanesi fermentasyon, biyoteknoloji, yeşil çözümleme ve agronomi 2.0 diye. Bunları birleştirdiğimiz şeye biz yeşil bilim diyoruz. Ne demek aslında?
Hı hı.
En güzel içerikleri doğadan alıp, doğadan alırken de doğaya zarar vermeyecek ve yeni nesil teknolojilerle insanların hayatına getirebilmek. Diğer taraftan tüketicilerimiz de daha doğal ürünler, daha doğaya saygılı ürünler ve daha etkili ürünler istiyor. Bu her zaman doğal içerik anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Mesela olan bir şeyi yüzümüze sürdüğümüzde doğal diye etki edemiyor. Bizim görevimiz onu bu yeşil bilimle en iyi hale getirebilmek.
Hı hı. Doğru bileşeni sağlamak aslında.
Evet, aynı şekilde.
Peki artık biz yeşil bilimle mi güzelleşeceğiz?
Yeşil bilim çok önemli tekniklerden bir tanesi olacak. Biz de bu konuya çok büyük bir yatırım yapıyoruz. O yüzden umarım yeşil bilimle güzelleşiriz ki yaptığımız güzelleşme doğaya da ve toplumlara da katkı sağlıyor olsun.
Hı hı. Bir de son olarak son dönemde sosyal medya insanların güzellik kaygılarını biraz tetikledi sanıyorum.
Hı hı.
Bu konuda da çalışmalarınız olduğunu Tahmin ediyorum. Biraz bundan da bahsedebilir misiniz?
Tabii ki güzellik aslında sosyal medyada bambaşka yankısı olan bir sektör gibi düşünebiliriz.
Hı hı.
İnsanların bir kendini daha iyi gösterme için kullandıkları bir şey. Diğer taraftan da çok özgün ifade edebilmek için.
Hı hı.
Yani bir grup gördüğünü uyarlayarak güzellik anlayışını hayata geçirirken başka bir grupta kendini ifade edebilmek, canım kendim, biricik kendim konseptinden yola çıkarak <laughs> güzelliği daha özgün olmak için kullanıyor. O yüzden de bizim amacımız aslında ikinci grubu özellikle destekliyor olmak.
Hı hı.
Çünkü bizim için güzellik tek bir şekilde tanımlanamaz ve diğer taraftan da onu çok doğru da bulmuyoruz.
Standarda bağlı değil. Hı hı.
Herkesin aslında kendine en özgü güzellik anlayışını bulması için sonsuz kişiselleştirme sunmaya çalışıyoruz. Mesela çok çeşitli teknolojilerle 22.500 fondöten rengi önerebiliyoruz ya da işte 4000 ayrı ruj rengi önerebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Dijital ortamda Ready Player Me gibi çok büyük bir platformla işbirliğimiz var. Bu platform 4000 tane oyun platformuna avatar sağlayan bir yapı.
Hı hı.
Oraya çok çeşitli saç stilleri, makyaj stilleri koyuyoruz. Dolayısıyla avatarınızı istediğiniz gibi şekillendirebiliyorsunuz. Dijital dünyadaki yansımanızı da güzelleştirebilmeniz için dijital stickerlarımız var. Yani hem oyuncunun takabildiği hem de oyundaki avatarının takabildiği gibi düşünün, paylaşabildiğiniz bir şey. Ya da sonsuz şekilde kendinizi ifade edeceğiniz fırsatları sunmaya çalışıyoruz. NFT koleksiyonlarımızda gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı. Toplantıda çok enteresan bir şey söylediniz. 2030'da mı dünyanın %40'ı kıvırcık saçlı olacak?
Kıvırcık saçlı olacağı öngörülüyor.
<chuckles> Gerçekten enteresan bir bilgi.
Doğru.
Bu herhalde gen kırılımlarıyla mı alakalı, baskın genin biraz daha ortaya çıkmasıyla mı alakalı?
Hem onunla alakalı hem de dünyanın nüfusunun nerelerden büyüdüğüyle de alakalı.
Hı hı.
Daha çok gelişmekte olan ülkeler dediğimiz Asya, Afrika bölgesinden büyüme geleceği için ya da Latin Amerika gibi ülkelerden ve bölgelerden büyüme geleceği için 2030'da %40'ının kıvırcık saçlı olacağı ve kıvırcık saçında daha sofistike bir bakım gerektiğinden yola çıkarak öngörülerimiz var.
Böyle bir araştırmanız var. Onun dışında bir de koyu tene doğru gidiyoruz sanırım.
Evet, evet. Biraz daha tenler melanin açısından yoğun tenler oluyor olacak. O da ne demek? Bugünün belki renkleri yarının renklerini ya da yarının tüketicilerini tatmin etmiyor olabilir. O yüzden de çalışmalara devam etmek gerekiyor.
Evet. Orada nasıl bir rakamsal öngörü var? Yüzde kaç bekleniyor?
3'te 2'si olacak diye bekleniyor.
3'te 2'si koyu tenli olacak. Yani beyaz ten çok nadir bulunan bir şey olacak.
Nadir bulunan bir şey olacak gibi görünüyor önümüzdeki 2040'larda.
2040'larda. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.